Baharın tam anlamıyla geldiği, hatta burada bahardan biraz daha bir tık önde artık yaz mevsiminin geldiği bir dönem diyebiliriz. Gerçekten şu anda bütün memleket burası, bu bölge, Seydikemer bölgesi. Bütün yeşilliğiyle bu artık su sesi, kuş sesi, burada ne kadar böyle güzellikler varsa hepsinin zaten burundaki çiçeklerin açması da baharın sesi diyebiliriz. Evet, yine Seydikemer'deyiz bilindiği üzere. Burası çok güzel bir bölge. Bakın özellikle buradan yol kıyısından ben size bir çekim yapıyorum. Biraz sonra araziye geçeceğim. Sadece buradaki <coughs> bu parselimizin yol cephesini göstermek amacıyla hemen konum olarak belirteyim nerede olduğumuzu. Şu anda biz yaklaşık 12 kilometre mesafede Seydikemer'den Saklıkent yönüne giden yol üzerindeyiz. Burası Güneşli Mahallesi. Öncelikle belirtmiş olayım. Hemen görmüş olduğunuz bu içeride bir tane burada tamir atölyesi gibi bir atölye var. Bu parselin içerisinde bu atölye tapuya işlenmiş bir vaziyette. Bu atölyemizin her türlü elektrik, suyu, yani resmi olarak elektrik ve suyu bağlanmış durumda. Çünkü burası hem yol güzergahı, hem yol üzeri, hem ticarethane yapma durumunuz, hem de köy içi imarlı bir parsel. Şimdi biz araç gürültüsünden biraz uzaklaşalım. Ben size arazinin diğer arka kısmını göstereceğim. Öncelikle yol cephesini göstermek amacıyla buradan çekmiştim. Buyurun size bizim buranın güzelliklerini, baharın güzelliklerini öncelikle ben size buradan bir göstermiş olayım. Şöyle bir güzellik, tam gelinciklerin böyle artık güzel olduğu muhteşem bir dönem. Bakın bu ön parselimizin ön cephede bulunan kadastro, yani Saklıkent yolunun olduğunu zaten göstermiş oldum size. Ayrıca <coughs> parselimizin hemen yan tarafından yukarıdaki mahalleye doğru giden bir kadastro yolumuz da mevcut. Hemen arazinin içinde şu anda bakın yapraklar yeşil yeşil olmuş. Çok güzel bir ceviz ağacımız da hemen yolun kenarında mevcut durumda. Şimdi biraz gürültüden uzaklaşalım. Arkaya doğru geçelim. Bakın bu da ön taraftaki tamir atölyesinin arkadan görünüm kısmı. O zaten buraya tapuya işlendiği için resmi olarak burada resmi kayıtlarda var. O yüzden bu sizin için artı bir avantaj olmuş oluyor. Buradan devam edelim.
Bakın zaten burada görünen bir hortum da var. Bunlar buraya getirilen suların devamıdır. Şimdi işin diğer bir güzel tarafını ben size buradan aksettireyim. Anlatayım daha doğrusu. Şu görmüş olduğunuz yol güzergahı üzerinde. Burası kadastro yolu demiştik ya. Evet, burada şöyle üçgen bir parsel var. O üçgen parselin etrafına da bu şekilde bir duvar örülmüş. Üzerine de parselin içerisine de çok güzel, çok temiz bir villa oturtulmuş, yüzme havuzlu. Niçin ben bunu anlatıyorum size? Biraz sonradan villanın kenarından da ben size bir görüntü sunacağım oradan. Burası dediğim gibi köy yerleşik alan içerisinde kalan, aynı zamanda köy imarı uygulanmış ve bu arazi büyük bir arazi olmakla birlikte bu arazinin resmi olarak ifrazı yapılmış. Yani bölünme işlemi yapılmış. Burası müstakil bir parsel haline getirilmiş. Parselimizin yüz ölçümü tam olarak 1796 metre. Evet. Yani 4 metrekare daha olursa burası tam olarak 1800 metrekare, hatta şu anda bile 1800 metrekare desek de olabilir. Parsel dikdörtgen bir parsel. Yol cephemiz oldukça geniş, rahat. O yüzden bir de arkaya doğru bu parselin bir uzunluğu var. Daha sonra buradan çünkü burası Seydikemer merkeze çok yakın olduğu için daha sonra buradan bir imar geçmesi durumunda bu parseliniz mutlaka 3 parsel halinde bir imar işlemi görecektir. Ki şu anda zaten bu bölgeler tamamen Seydikemer merkez mahalle olarak hazırlanıyor. Onun da buradan bilgisini vermiş olayım. Çünkü Seydikemer merkez olarak zaten imarlı parsel kalmamış derecede, çok azaldı. Birçoğu satıldı. Zaten üzerine inşaat yapılıyor şu anda. O yüzden en yakın mahalleler, hani bu tür Güneşli gibi mahalleler ve yine Atlıdere dediğimiz mahalleler hepsi Seydikemer merkez ilçe, merkez mahalle olarak alındığı takdirde de buraya bir şehir imarı, yani 18 imarı uygulanacak. O yüzden de buradaki alacak olduğunuz her parsel sizin için hem yatırım hem de yaşam alanı olarak gerçekten çok güzel. Evet, biz ana yol cephesi olduğu için parselimiz direkt ön tarafta kaldığımızdan dolayı tabii ki yol kenarı birazcık gürültü, birazcık ses haliyle olacak mutlaka. Ama dediğim gibi burası mükemmel bir yatırım için çok ideal bir parsel. Çünkü ön tarafında hem ticari alan olarak burası geçiyor yol kenarı olduğu için. Burada hem ön tarafta ticari bir faaliyet yapmanız mümkün ve çok çok ideal. Aynı zamanda da geldiğiniz zaman da içeride Her türlü buraya inşaat yapma hakkınız var. Aynı zamanda şunu da belirtmiş olayım. Şimdiki son çıkan yasaya göre bu tür 1500 metrekare içerisinde, yani parseliniz köy yerleşik alan içerisinde olup da 1500 metrekarenin üzerine çıktığı takdirde bu parselin içerisine 3 tane 250'şer metrekare inşaat yapma hakkınız var. Bunu bizzat biz resmi gazetede yayınlanan ve <clears throat> Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 11 Temmuz genelgesinde bizzat biz bunların hepsinin oradan çıktılarını alıp burada tamamıyla hepsini teyit ederek bu bilgileri aynı zamanda sizlere sunmuş oluyoruz. Evet, dediğim gibi parselimiz tam olarak 1796 metrekare ve bu parselimiz dediğim gibi bu yeni çıkan yasayla birlikte 1500 metrekarenin üzerinde olduğu için de buraya 3 tane rahatlıkla inşaat yapma hakkınız var. Birinci inşaat eğer düşünürseniz hemen yolun alt kısmında bulunan o ticari imarla olacak olan yola sıfır olan bölgede oraya çok güzel bir işletme yapılabilir. Bunun haricinde de görüyorsunuz zaten parselin diğer özelliği de köşe parsel olması. Çünkü hem önünden yol geçiyor hem de gördüğünüz üzere yan tarafından yukarı doğru geçen bir kadastro yolunuz var. Evet, dediğim gibi burası her açıdan hem yatırımlık hem de yaşam alanı olarak gayet güzel. Biraz eğimli, biraz yukarı doğru yamaç bir yer ve yukarı çıktıkça manzara çok çok daha güzel oluyor. Bir diğer detay yine aktarayım. İçerisinde yaklaşık 30 tane hatta 35 civarında tam böyle artık dediğimiz hani Osmanlı döneminden kalan veyahut da eski ağaç dediğimiz, eski zeytin ağaçları dediğimiz şu ağaçları zaten rahatlıkla görebiliyorsunuz. Zaten yan tarafınızda da bu temiz, gayet şık bir villa var. O villa da sizin için burada ayrıca bir avantaj. Gerçekten o villayı da bayağı güzel yapmışlar. Hem bahçesini hem oturum alanı olarak bu yani dizayn olarak çok çok güzel. Çok harika bir villa yan tarafta. Evet. Siz de buna benzer bir şey burada rahatlıkla yapabilirsiniz. Çünkü parsel 1800 metrekare oluşuyla gayet çok rahat bir konumda. Dediğim gibi yine içerisinde 30-35 civarında tam böyle meyveye gelmiş eski zeytin ağaçlarıyla bezenmiş muhteşem güzel eğimli bir parsel. Son olarak yine aktarayım buradan detaylarını. Burası Seydikemer ilçeye yaklaşık 10-12 kilometre mesafede ve Saklıkent mesafenizde yaklaşık bir 15 kilometre civarında.
Yine son olarak aktarayım. Burası Seydikemer'den çıktığınız zaman Saklıkent yolu üzerinde Güneşli Mahallesi'nin hemen giriş noktasında bulunan bir parsel. Etrafımız hem manzara olarak çok çok güzel gözüküyor buradan. Karşıda bütün köyler buradan rahatlıkla gözükebiliyor. Son olarak yine belirteyim. 1796 metrekare ana yol cephesi olan çok mükemmel bir parsel. Umarım sizlere nasip olur. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.